Günün hangi saatinde izliyorsan kanalıma hoş geldin. Bugün Oreolu vişneli ve cici bebeli muzlu magnolia tarifi paylaşacağım. Özellikle misafirlerinize tattırdığınız zaman tekrar tekrar isteyecekleri, sizin de vazgeçemeyeceğiniz bir tarif olacak. Tarifimize başlayalım. Öncelikle iki paket cici bebemizi, tarifimiz cici bebeğe göre yapıldığı için o şekilde kullanıyorum ben. Siz istediğiniz şekilde ağız tadınıza göre istediğiniz tarzda bisküviyi kullanabilirsiniz. Ama cici bebe ile daha bir lezzetli oluyor. Kum gibi olana kadar gördüğünüz gibi blenderdan geçiriyorum. Mutlaka ince olması lazım çünkü tarifimizin en önemli elementi bu şekilde kum gibi olması bisküvilerimizi. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir kıvamda. Şimdi de iki paket büyük Oreo'lar almıştım. Adedi önemli değil. Ne kadar yapacaksanız kuplarımıza o kadar. Oreo olabilir, Negro olabilir. Ben Oreo'yu tercih ettim. Hiçbir şekilde içindeki kremasını ayırmadan hepsini birlikte atıyorum. O şekilde blenderdan geçiriyorum. Yine aynı şekilde kum gibi olacak bisküvimiz. Hiç yapış yapış kıvamda olacak diye korkmayın. Çok rahat bir şekilde kullanılır hale geliyor. Spatula yardımıyla ezebilirsiniz. Tekrardan bir son kez geçiriyorum ki istediğim kıvamı elde edeyim. En yüksek ayarda geçirdiğimizde istediğimiz kıvam elde edilmiş olacak. Gördüğümüz gibi bisküvilerimiz hazır bir halde bekliyor. Muhallebimiz için iki litre sütümüzü tenceremize boşaltıyoruz. Normalde tarif bir litre sütten oluşuyor fakat siz de bizim gibi kalabalık bir aileyseniz ölçüleri iki katına çıkarabilirsiniz. O yüzden iki litre sütü tencereme boşaltıyorum. Normal bir şekilde tarife göre muhallebiyi yapacağız. Mutlaka altını açın ve ölçüleri koyduktan sonra karıştırmaya hemen başlayalım ki beklemesin. iki yumurta sarımızı ekliyorum. altı yemek kaşığı mısır nişastası, altı yemek kaşığı unumuzu ekleyeceğim. Burada da karıştırma işlemini yapabilirsiniz. Benim gibi bunları ekledikten sonra da yapabilirsiniz. Topaklanmaması için ocaktayken sürekli karıştırmamız bunun püf noktasıdır. Mutlaka başında bekleyelim ve muhallebimizi sürekli karıştıralım, dibi tutmasın. Bir buçuk su bardağı toz şeker ekliyorum. Dediğim gibi yine çırpmaya devam ediyoruz. Şekerli daha fazla seviyorsanız iki su bardağı şeker de ekleyebilirsiniz burada. Muhallebimizi kıvam alıp fokurdayana kadar orta ateşte karıştırıyoruz. Sonra kenara bırakıyoruz. İlk sıcaklığının geçmesini bekliyoruz. İlk sıcaklığı geçtikten sonra çırpma kabımıza bütün muhallebimizi ilave ediyoruz. Bu aşamada muhallebimizin dinlenmiş olması çok önemli. Direkt altını kapattıktan sonra almıyoruz. İlk sıcaklığımız geçtikten sonra çırpma kabımıza ilave ediyoruz. Daha sonra üzerine şekerli vanilin ve bir paket süt kreması ilave ediyorum. Burada tamamen, e, sizin zevkinize kalmış. iki paket olabilir süt kreması ama daha akışkan bir halde olur. Ben daha çok muhallebi tarzını sevdiğim için bir paket süt kreması benim için yeterli oluyor. Mikserimizin yüksek derecesinde çırpıyoruz. Tamamen birbirlerine özdeşleşmeleri lazım. İstediğim kıvamı elde edene kadar mikserle çırpmaya devam ediyorum. Gördüğümüz gibi ne çok akışkan ne çok koyu bir kıvamda. Tamamen istediğimiz kıvam bu şekilde olmalı. Hazırlamış olduğum muhallebiyi sıkma kabına ilave ediyorum. Kaşıkla da koyabilirsiniz ama bu şekilde daha pratik oluyor. Mutlaka öneririm. dört tane muzum var. Onları doğruyorum. Ben yarısını muzlu, yarısını oreolu tercih ettiğim için dört adet muz kullandım. Fakat oreolu değil de hepsini muzlu yapmak isterseniz sekiz on tane muza ihtiyacımız olacak. Çünkü bol meyveli bir tarif yapıyoruz. İstediğiniz meyveyi de kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Mevsimine göre meyveler de çok güzel oluyor. Yaratıcılığınıza ve tercihinize göre istediğiniz tarzda çok güzel magnoliyalar yapabilirsiniz. Ama muzlu, cici bebeli, oreolu, vişneli magnoliayı mutlaka öneriyorum. Vişnelerim de difrizden, difrizden çıkarttığım gibi yıkanmıştı zaten. İlave edeceğim. Öncelikle muzlu magnoliyalarımızı yapıyoruz. iki kaşık cici bebemizi koyduktan sonra muzlarımızı dik bir şekilde yerleştiriyoruz. Görsel açısından bu şekilde yerleştirmek çok daha güzel oluyor.
Bu şekilde yapmanızı öneririm. Daha sonra hazırlamış olduğumuz muhallebiyi sıkıyorum. Üzerine bir kere daha cici bebe ilave ediyorum. Ve muzlu magnolia'm hazır olmuş oluyor. Oreolu vişneli kup içinde oreolarımızı ilave ediyoruz. Daha sonra vişnelerimizi istediğiniz kadar ilave edebilirsiniz. Üzerine muhallebimizi ekliyoruz. Tekrar Oreo'muzdan. Yine aynı işlemi uyguluyoruz. Oreo'da iki kat tercih ediyorum. Daha lezzetli oluyor. Muzda da aynısını yapabilirsiniz. Her türlü lezzetli oluyor. Çok güzel bir tarif oluyor. En son yine Oreo ile üstünü kapatıyoruz. Ve kuplarımız hazır olmuş oluyor. Bu şekilde bütün kuplarımızı muhallebimiz bitene kadar dolduruyoruz. Yarısını Oreo'lu, yarısını muzlu yaptım. Mutlaka altı saat buzdolabında dinlendirmemiz lazım. Şimdiden deneyecek olanların ellerine sağlık. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.